Müstesna, bu saçlar bana lazım.
Kusura kalmayın küçük hanım ama sizin saçlarınız da saç değil, Afrika'nın balta girmemiş ormanları sanki.
Ben sana savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum müstesna. Bu saçlar örülecek.
Peki hanımefendi. Acımıyor değil mi?
Acımaz olur mu? Tabii acıyor. Muzlu süt. Sayfa. Diğeri. Değiştir, değiştir, değiştir. Ha, dur, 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 dur. Aa, güzel dövmeler varmış. Sen sadece saçımı ör.
Emredersiniz küçük hanım.
Ünlü popçu manken sevgilisinin adını koluna dövme yaptırdı. Ah, yavaş olsana müstesna.
Özür dilerim küçük hanım.
Bir dakika, bir dakika, buldum. Tabii ya. Ozan'ın dövmesini koluma yaptırırsam Ozan da buna kayıtsız kalamaz. Süpersin müstesna.
Teşekkür ederim küçük hanım.
Üf, hemen şımarma müstesna. Ozan ismini kolumda gördüğünde ona ne kadar değer verdiğimi anlayacak. Ve senin hanım da kıskançlıktan çatlayacak. Beni yalnız bırak müstesna.
Ama daha saçlarınız bir...
Sonra öğrensin.
Peki küçük hanım.
Gitmeden telefon ver.
Ben artık gideyim diyorum. Aşağıda da yemeğim var ocakta. Ha bu arada eğer teşekkür etmeyi düşünüyorsanız bir şey değil be Kıvılcım Hanım.
İrem Su WhatsApp.
Ekremciğim.
Efendim?
Çocukları diyorum. Bir tatile mi göndersek ne? Çok yoruldular. Ders, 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 ders.
Aslıcığım şimdi okulları açık. Dersleri de çok. Ayrıca eğer tatile gideceksek...
Evet.
Eğer tatile gideceksek birlikte...
Ay, neyse boş ver canım, boş ver.
Ah, o.
<laughs> Ah, Ekremciğim.
Hı? Efendim?
Bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle karıcığım.
Ah, bu kızlara diyorum. Evin arkasında boş bir arazi var ya. Oraya bir kulübe yapsak da artık orada yaşasalar. Canım koskoca kız oldular. Artık kendi ayakları üzerinde durmayı öğrenmeliler değil mi? Kendi paralarını kazanmalılar. Yanlarında her zaman biz olacak değiliz ya.
Ah, evet.
Evet mi? Ne?
Evet evet tam orası.
Aa, kulübeye ne diyorsun peki?
Karıcığım. Aşkım.
Kulübe diyorum.
Evet.
Çocuklara.
Evet.
Bahçeye.
Evet.
Ah, kendi paraları diyorum.
Evet.
Ah.
Ekrem, Aslı.
Aa, ne oldu kızım?
Ben dövme yaptırmak istiyorum Aslı.
İyi tamam, git yaptır. Babanla önemli bir şey konuşuyoruz biz. Hadi gel.
Bir dakika, bir dakika, ne demek yaptır Aslı'cığım? Dövme için yaşı henüz çok küçük. Gel bakalım şöyle otur küçük hanım.
Ben bu dövmeyi yaptıracağım. İsteseniz de istemeseniz de.
Ben izin vermedikçe emin ol yaptıramazsın Kıvılcım. Ayrıca da babanla ne biçim konuşuyorsun sen öyle?
Ay, kız heyecanlandı Ekrem'ciğim. Bunalıma sokma kızı. Çok üstüne gidiyorsun ama.
Aslı benim bu dövmeyi yaptırmam lazım.
İyi de önce babandan izin alman lazım.
Bak tutarım nefesimi hep.
Aa, ay yapma, yapma, nefes al Kıvılcım. Ekrem kız gidiyor. İzin ver hayatım.
Kesinlikle izin vermiyorum.
Nefes al. Ekrem, Ekrem gidiyor kız. Kızım nefes alsana.
Dövme yaptırmak için yaşın çok küçük. İleride dövmeyi sildirmek istersen ne olacak? Çok zor bir işlem bu. Onun için kendin karar verecek yaşa gelmeden dövme yaptıramazsın.
Aferin kızım, aferin.
Dövmeyi yaptırana kadar bana kızım demeyin ikiniz de. Ayrıca ben kardeş falan istemiyorum. Odamı ve harçlığımı onunla paylaşmam.
Ay, çocuk işte. <laughs> Neyse, sen ne diyorsun canım?
Neye karıcığım?
Kulübe.
Hangi kulübe?
Aman canım neyse boş ver. Hadi yatalım artık. Ha, aklımdayken. Başım çok ağrıyor canım.